Ne var ne yok? Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Tabii bugün burada bulunmamızın ana nedeni olan araçlar. Müsaadenizle onları okumak istiyorum. Temizlik işlerine Otokar marka araçlar, bir adet arasöz aracı 4 tonluk, bir adet süpürgeli araç 4 metreküp, 3 adet evsel katı atık toplama aracı yaklaşık 7 metreküp, toplamda 5 adet Otokar marka yerli ve milli üretim aracımız bulunmaktadır. Onun haricinde Ford marka araçlarımız var. 2 adet vinçli Yerkon evsel katı atık toplama aracı 18 metreküp, 1 adet konteyner yıkamalı evsel katı atık toplama aracı 13 metreküp, 6 adet evsel katı atık toplama aracı 15 metreküp, 2 adet hibe evsel katı atık toplama aracı 13 metreküp, 1 adet buharlı yıkama aracı basınçlı dezenfekte aracı, toplam 12 adet marka, bilhassa şunu vurgulu söylemek istiyorum, yerli ve milli üretim aracımız bulunmaktadır. Karesimize hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir hem 6 Eylül'de hem Karesi'de ne basılmadık yol, ne gidilmedik köy, ne de el atılmadık bir iş bıraktı. Tabii bunların hepsi alet işler el övünür. Bir araçla, bir vesileyle, bir bütçeyle, bir planlamayla yapılıyor.
AK Parti olarak yola çıktığımızda Türkiye kararını verdi, yerel kalkınma başlıyor diye çıkmıştık. Ve gerçekten o günden bugüne baktığımız zaman Türkiye'nin dört bir tarafında Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği vizyon doğrultusunda birbirinden değerli, birbirinden kıymetli hizmetler yaptık. Türkiye'yi baştan uca mamur ettik.
Evlatlarımıza, bakın evlatlarımıza şöyle baktığımız zaman bu şehirde bir gelecek görmek. Evet, benim evladım bu şehirde kalır, okur, en güzel okullara gider ama gelir bu şehirde de şu işi yapar diyebilmek. Mesele bu. Gıyaplarına ötekiden hepsine de çok teşekkür ediyorum. Hakikaten cansiparhane çalışıyorlar. Bizi de çalıştırıyorlar. Elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Balıkesir hep beraber ak kadroların elinde arkadaşlar. Çok uzak olmayan bir geçmişte Allah'ın izniyle plakasında yazdığı gibi 10 numara bir şehir olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tarihimiz şanla, şerefle, zaferlerle dolu. Bize daha nice zaferler yaşatmayı nasip eyle.